Cüneyd-i Bağdadi Kuddise Sirruhu yaşlanmıştı. Dediler ki Efendi Hazretleri yaşlandın dediler. Ama hala sen yani habire işte namazların, ne bileyim zikirlerin, fikirlerin vesaire. Şu namazları dedi biraz yani şu nafile namazlarına biraz ara ver dediler. Bak bir deri bir kemik kaldın, ondan sonra düşüyorsun, takat şu bu vesaire falan filan. Dedi ki bana bakın dedi. Başlangıçta dedi ulaştığım bütün makamlara dedi bu ibadetlerle ulaştık biz dedi. Rabbim benim ihtiyacımı gördükten sonra, Rabbim ulaşacağım makamlara beni ulaştıktan sonra benim bunları, benim bunları terk etmem imkansızdır dedi. Benden böyle bir şey istemiyorum. Ah ben kocadım artık, ben kılamıyorum artık, yok işte bilmem ne, elim dizim çekmiyor vesaire. Ehlullah böyle yapmıyordu. Buraya kadar peki Cenab-ı Hak Celle Celaluhu beni o ibadetlerle ulaştırdı diyor, bu noktaya çekti götürdü diyor. Ee, Rabbim benim ihtiyacım olan yerlere, Rabbim beni getirdikten sonra ben nasıl olur da beni buraya kadar ulaştıranları terk ederim ben dedi. Böyle şey olmaz dedi. Cemaat, bütün mesele var ya ahiretin varlığından patlak veriyor. Ahiret zor cemaat. Vallahi de zor, billahi de zor cemaat. Ahiret yani zor olmasa bu kadar titremeyecekler. Ama ve lakin ahiret korkusu, yani bu, bu zevat-ı kiramı, bu büyük insanları böyle erim, erim, erim erittiler. Namazım ya kaybolursa ne olacak? Orucum giderse ne olacak? Haccım, zekatım, zikrim, fikrim, cihadım vesaire kaybolursa, erirse ne olacak vesaire. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh diyor ki en büyük günahlardan bir tanesi nedir biliyor musunuz? Bir insanın yanlışını görürsünüz. Diyelim mesela namazında tadil erkâna riayet etmiyor. Diyorsun ki ona kardeşim bak Allah'tan kork. Bu Cenab-ı Hak Celle Celaluhu senin beraberlik e, noktan bu namaz. Ki işte malum namaz mümin Müslümanın miracı. Bak Allah'tan kork, şu namazını doğru dürüst kıl vesaire. Birisi birisine Allah'tan kork der de o da der ki sen kendine bak. En büyük günahlardan birisi de budur diyor Abdullah bin Mesud radıyallahu anh. Neye binaen peki böyle ağır konuşuyorlar? Çünkü ileride karşı karşıya kalacağımız ahval zor. Dünyadaki rampaları devirmek için icabında arabanın takviye vitesine takarsın, rampayı devirirsin ama ahiretin rampaları kolay devrilmiyor. Birisine bir şey söyleyecek olsan hemen diyor ki şey, bir, bir şey de ben sana söyleyeyim diyor vesaire. Meğer sana bir tane patlatacak icabında fakat falso arıyor.
Bir gedik arıyor. Ha o ki sen ona söylüyorsan tamam şimdi diyor buna diyor haddini bildirmek diyor bana diyor vacip olur tamam. Fırsatı yakaladın vesaire. Yani bir takım insanlar bir takım insanları gardına almış, fırsatını kolluyor, falsoyu kolluyor, bir münasebet bulacak oradan vuracak ona. Bu işler çirkin işler. Beyazid-i Bestami Kuddise Sirruhu vefatından sonra rüyada görüldü. Dediler ki ona Efendi Hazretleri sana ne muamele oldu? Dedi ki her şeyim tamam da şu süt meselesi olmasa dediler. Ya ne süt meselesi ya? Ya bir keresinde dedi bir süt içtim dedi, karnım ağrıyordu dedi. Dolayısıyla işte ısıttım içtim, o süt dedi iyi geldi bana. Ve ben o an şöyle bir kelime kullandım. Oh bu süt beni iyi etti. Kelime bu kadar. Bu süt beni iyi etti. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şimdi bana soruyor. Beyazıt, Beyazıt Bestami, o süt mü seni iyi etti? Peki ben mi seni iyi ettim? Süt mü sana şifa verdi? Ben mi sana şifa verdim? Cenab-ı Hak Celle Celaluhu mecazen kullandığım bu kelimeden bile rahatsız oldu diyor. Yani bir Müslüman hiçbir zaman kalkıp da şifayı peki şifaya araç olan vasıtaya isnat etmez. Şifayı veren Allah Celle Celaluhu'dur. Dolayısıyla süt beni iyi dese de yani onun maksadı süt beni iyi etti demek değil. Ya Allah Celle Celaluhu'dur. Fakat, fakat, fakat mecazen diyor böyle bir kelimenin diyor söylenmesine bile diyor ondan sonra Cenab-ı Hak Celle Celaluhu razı olmadı. Bunu şirk kabul etti Allah Celle Celaluhu. Bu şirk meselesi de beni uğraştırıyor dedi. Benim şirkim de bana göredir diyor. Bu kadar hassas hesapların görülmüş olduğu ahiret noktasında ya namazdan peki bir hesap gelirse, bir kitap gelirse bunun muhasebesini nasıl vereceğiz cemaat?